Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Hisar Mahallesi merkezi lokasyondayız. Bugün sizlere marketlere vesaire yakın, en yakın denize yaklaşık 2 kilometre, Altınkum'a yaklaşık 3 kilometre mesafede Hisar Mahallesi Villalar bölgesinde kalan son 2 adet villanın çekimini yapacağız. Değerli dostlar, villalarımız bitmiş, iskanlar alınmış, kat mülkiyetine geçişi sağlanmış. Oturma sorun teşkil edecek evrak eksiğimiz yok. Villalarımız 3+1, açık mutfak, 2 ayrı WC bölümden inşa edilmiş. Güncel fiyatlarımız 6.850.000 TL. Arka cephe olan villa satıldı. Şu kalan iki ön cephe villanın tanıtımını sizlere yapacağız. Bu villayı gezeceğiz. İşçilik, malzeme, kalite tamamen aynı değerli dostlar. Ön cephe 2 adet villamız var. Her birinin fiyatı 6.850.000 TL. Cephe olarak doğu, güney ve batı cepheyiz değerli dostlar. Kuzey cephe olan villa satılmış. Girişimiz bu şekilde değerli dostlar. Bakın burada hangi taraftaydı? Şurada bina kimlik sertifikası takılmış değerli dostlar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verdiği bir sertifika. Buna bir gel, rüzgar çarpmasın. Yani normalde iskan süreci başvurusunda iskan onaylandıktan sonra takılan bir evrak değerli dostlar. Şimdi burada 3 tane bitişik nizam villamız var. Bir tanesi tamamen arka cepheye düşüyor. 2 tanesi de bunlar. Yani şu iki villanın kullanım alanını ayıran bölüm şu 3 ağaç değerli dostlar. Burası bu villaya ait. Burası da bu villaya ait. Yani şöyle masa sandalyenizi dilediğiniz gibi buraya atıp burayı kullanabiliyorsunuz. Zeminin tamamında 60'a 120 seramik, bahçe duvarının etrafında ise doğal bir taş işçilik elde edilmiş. Dışarıda kamera tesisatlarımız düzenlenmiş. Aynı zamanda dışın tamamında grenli bir boya, aşağılarda antresit, yukarılarda krem ve beyaz tonları tercih edilmiş. Arka cephemizin girişi şöyle değerli dostlar. Yani girişten girdiniz, bu tarafa doğru geliyorsunuz. Burayı kapatmamışlar çünkü arka tarafın girişi iki taraftan da verilmiş resmi olarak. Dilediğiniz gibi burayı kullanabiliyorsunuz. Burası size ait bir depo alanı değerli dostlar. Dilerseniz ön tarafını da PVC ile vesaire kapatabilirsiniz. PVC ile kapatabilirsiniz. Güzel bir depo alanı oluşturulabilir. Yalnız şurada geniş bir kullanım alanı var. Çelik kapıdan girdik. Girişte güzel bir çelik kapımız var. Salon artı mutfak, merdiven altı WC'miz ve yukarı çıkıyoruz. Buradan verandaya rahat bir şekilde giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Bugün hava biraz esiyor değerli dostlar. O yüzden kapatayım, camlar çarpmasın. Zeminde 60'a 120 seramik yapılmış, tavanda havuz ledimiz var.
Uydu sistemi buraya düzenlenmiş değerli dostlar. Uydu sistemi buraya düzenlenmiş. Evin ısı pompası tesisatı kurulmuş. Bu şekilde peteklerin yeri hazırlanmış. Dilerseniz güzel bir oturma grubu rahat bir şekilde sığabilir. Aslında bunu da böyle var ya, şurada durup adayı çekeceklerdi. Daha güzel bir hale gelirdi diye düşünüyorum. L şeklinde bir dolap alanı hazırlanmış. Sırasıyla buzdolabı alanı, tezgah üstünde granit bir mermer, ev alanımız, bulaşık makinesi, ankastre yeri hazırlanmış fırın, set üstü ocak ve davlumbazın yeri de delinmiş, hazırlanmış. Country malzemeden güzel bir dolap seçimi şöyle gösterecek olursam sizlere. Ya işçilik malzeme gayet kaliteli ve güzel görünüyor. Zeminde bu şekilde bir kullanım alanımız var. Güzel bir oturma grubu rahat bir şekilde sığabilir. Merdiven altında bir WC'miz var. Değerli dostlar, bölgede şu an yani neredeyse dubleks parasına şehir merkezinde şu an dubleksler 6,5 milyon, 7 milyon, 6 milyon 200 bin vesaire falan. Burada 6 milyon 850 bin TL bu şekilde bir bahçeli ev sahibi olabilirsiniz. Bu fırsatı yakalayabilirsiniz. Yatırım için de çok cazip değerli dostlar, uzun süreli bir yatırım için kesinlikle tavsiye edilebilir. 3 tane odamız var. Bir tane de ortak WC banyomuz var. Şöyle gösterecek olursam bu odamızda bir de balkon var. Bu zeminin tamamında parke tercih edilmiş. Buraya isterseniz iki kişilik, isterseniz bir tane tekli güzel 1.20'lik yatak sığabilir. Aynı zamanda balkonu mevcut. Yani bu villalar çok aman aman devasa büyük villalar değil değerli dostlar. Onu ben belirteyim size. Peşin peşin söylerim. Neyse eksisini artısını söylemek lazım. Güzel bir duşakabin alanı vesaire hazırlanmış. Ortak WC banyosu gayet büyük. Dediğim gibi yani bu villalar çok aman aman devasa büyük villalar değil ama bir dubleks daireye nazaren, bir 2+1'e nazaren mantıklı yerler değerli dostlar. Mesela yine burada da iki tane tekli vaza dolapla beraber rahat bir şekilde sığabilir. Fiyat olarak gerçekten makul villalar değerli dostlar. Bölgede zaten şu an artık 6 milyondan aşağı temiz düzgün villa kalmadı. Bu villamızın fiyatı 6 milyon 850 bin TL. Ha şöyle burada bahçe kullanımı gayet izole. Onu ben belirttim size. 3 tane bu şekilde odamız var. Oda boyutlarımız yaklaşık 13 metre, 14 metre, 12 metre değişiyor değerli dostlar. Kullanım alanımız iki taraftan bu şekilde. Bu katta 3 tane oda, bir WC banyo, aşağı katta ise salon artı mutfak WC'si mevcut. Dilerseniz bu villa hakkında detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için de yani aklınıza takılan bir şey varsa ya da Didim'de merak ettiğiniz bir şey varsa ya da Yani aklınızda farklı bir villa varsa dilerseniz iletişime geçerseniz sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Biliyorsunuz biz aynı zamanda bir inşaat firmasıyız. Arsa alıp inşaat yapımına kadar size yardımcı olabiliriz. Elimizden gelen desteği sizlere sağlarız. Dilerseniz iletişime geçmeniz yeterli. Villa hakkında merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Bu ve bunun gibi içerikler için biz takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.